Topraktaki besini bu filizler emmesin. Evet, şu sanırım iyi belli olur. Dip sürgünü seviyesinde. Bakın sadece şu. Şu dalın yanına geldiği için buradan tepeye de sıçrıyor. Yeni bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Fındık dibi temizlemeye geldim. Dip sürgünlerini alacağız bugün. Uzak tarlalara geldim. Ee, hava çok sıcak olmadan burada hiç ormanın içinde kalan, rüzgar almayan bir yer var. Burayı bitirmeye çalışacağım. Daha sonra da e, iki tane daha farklı bahçe var burada. Onları halledeceğim. Haydi bismillah deyip güne başlıyoruz. Evet arkadaşlar, yaklaşık altmış Ocak kadar filiz aldım. Sadece bu görünen kısmı, bir kırk Ocak'ta ayrı yerde var. Hem biraz ben dinleneyim hem motor dinlensin, hem de size ilaç atmamıza rağmen oluşan küllemeleri göstereyim. Pas hastalığı dediğimiz şu şekilde, daha dip sürgünü seviyesinde. Burada ışıktan çok belli olmuyor ama evet, şu sanırım iyi belli olur. Dip sürgünü seviyesinde. Dallar da yok, dalları ilaçlamıştık. Yine şu şekilde hastalık var. Zaten bunları da keseceğiz fazla dallara sıçramadan. Bilmiyorum dallara gelir mi? Dalları iki kez ilaçladık. İşte yaprak gübresidir. Şunu da göstereyim. Yaprak gübresidir, işte külleme ilacıdır. Bunları iki kez uyguladık. Dallarda yok görüldüğü gibi. Yani hastalık yok. Sadece dediğim gibi dip sürgünü seviyesinde. Fındıklar da şu şekilde, ne kadar belli oluyor bilmiyorum. Yine bu şekilde. Şunları da göstereyim. Şu. Bakın sadece şu. Şu dalın yanına geldiği için buradan tepeye de sıçrıyor yavaş yavaş. Şimdi biz bunun önüne geçmek için keseceğiz. Bakın yine yoğun olarak şu şekilde. Tabii filizler uzadıkça bu hastalık yukarıya doğru kendini taşıyacak. Hatta şöyle aşağı, aşağı yere yakın dallarda daha çok görülüyor. Bu pas hastalığı özellikle şunda aşırı derecede fazla. Hem bunun önüne geçelim hem de su. Topraktaki besini bu filizler emmesin. Zaten havalar kurak gidiyor, yaklaşık bir iki aydır yağmur yok. Yani iki aydır falan yağmur yok. Öyle çiseleme toprağın yararına çok fazla değil.
Bu şekilde işlemimize devam ediyoruz. Yaptığımız yerler, alınmış ocaklar şu şekilde. Şunlar kesilecek. Daha sıfırdan kesilecek. Yine bu şekilde. Bunlar kurudu mu kaybolur. Dediğim gibi iki dakikada falan bir ocak temizleniyor. Hızlı oluyor, pratik oluyor. Buradan öğlen gideriz diye düşünüyorum. Öğleye varmadan gideriz. İsterseniz size de biraz nasıl temizlediğini, ne kadar olduğunu göstereceğim şimdi videoda. Onu da çekeceğim. iki dakikada siz e, dakikayı durdurup ya da hangi dakikada başladım, hangi dakikada e, bitti ocak diye onu videodan takip edebilirsiniz. Ben bunları Mayıs gibi bir kez biçmiştim. İkinci biçimde çok fazla bir işimiz yok. Zaten otları yatırdım. Şöyle malç oldu. Bakın otun yoğunluğunu. Toprağın altı serin. Bunu bir son bir başka videoda anlattım. Fındık şu şekil. Yine şu şekil. Dallar yatmış vaziyette kimi ağaçlarda. Şu malç olayını bir başka videoda anlattım. Hangini önce paylaşırım bilmiyorum. Ee, eğer bu videoyu sonra paylaşırsam onun kartını da yukarıya bir yere e, koyarım. İsterseniz şimdi videoya geçip ne kadar zamanda alınıyor, ne kadar zamanda yapılıyor hep birlikte görelim. Başlıyoruz.
Evet, videoyu durdurup kaç saniyede oluyor diye bakabilirsiniz. Son bir ocak kaldı. Sonra videoyu kapatacağım.
Evet. Şimdilik bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.